Önceki videodaki dikdörtgen çiz projesine devam ediyorum. Katıl aboneleri proje dosyasını video açıklamalarındaki link ile indirebilir. Önceki videoda birinci yöntemle köşeleri yuvarlatmıştım. Bu videoda ise ikinci yöntemle köşeleri yuvarlatacağım. Dikdörtgen çizmek için bir prosedür ekleyeceğim. Böylece kodlar daha modüler olacak. Dikdörtgen çiz prosedürü mümkün olduğunca esnek olacak. Böylelikle diğer uygulamalarda da kolaylıkla kullanılabilecek. Prosedürü eklemek için menüden Insert prosedürü tıklıyorum. Buraya prosedür adını yazacağım. Tip sub olacak. Function da olabilir ancak herhangi bir değer geri döndürmediği için sub olması yeterli. Scope yani kapsam private olacak. Çünkü bu prosedür form kod penceresi dışında kullanılmayacak. OK. Prosedür burada oluştu. Bir dikdörtgen çizmek için gerekli olabilecek parametrelerini buraya gireceğim. Birinci parametre n. AutoCAD çizim alanında tıkladığımız konum olacak bu. Sonra genişlik parametresi gerekli olacak. Yükseklik, döndürme açısı, yarıçap, bir de polyline. Parametrelerin değişken türlerini de belirleyelim. N parametresi varyant olmak durumunda. Genişlik parametresi double, yükseklik de aynı şekilde. Döndürme açısı double olması gerekiyor. Yarıçap double olacak. Polyline ise buradaki seçeneği belirlemek için kullanacağız. Açık ya da kapalı olduğunu belirtecek. Bunun için iki durum var. O yüzden boolean kullanılabilir. Evet, bu şekildeki uzun satırları istersek bölebiliyoruz. Bunun için örneğin şuradan böleceğim. Bir boşluk bırakıyoruz. Bu önemli. Sonra alt tire. Sonra enter'a basıyoruz. Böylece uzun satırlar bölünebiliyor. Tek satır gibi bunlar değerlendirilecek. V B A'da bazı fonksiyonları kullanırken fark etmişsinizdir. Tüm parametreleri girmek şart değildir. Bazı parametreler isteğe bağlıdır. Örneğin msgbox fonksiyonunu kullanacağım. Evet, buradaki prompt parametresi zorunlu. O yüzden buraya herhangi bir prompt girdikten sonra sonraki parametreye geçiyorum. Buradaki parametre köşeli parantez içerisinde belirtildiği için kullanmak şart değil. Virgül ile atlayabiliyorum. Sonraki diğer parametreler de köşeli parantez içerisinde olduğu için bunları da kullanmak şart değil. Bunları da istersek girmeyebiliyoruz. Yani sadece bu şekilde girilebiliyor tek parametre ile.
Şimdi bizim kullandığımız prosedürde de böyle bir özellik atayabiliriz. Dikdörtgen çiz prosedüründe döndürme açısı, yarıçap ve polyline parametresi her zaman kullanılmayabilir. O yüzden bunları isteğe bağlı olarak ayarlayacağım. Bunun için parametrenin başına optional kelimesini ekliyorum. Bu isteğe bağlı olduğunu belirtmek için. Ancak bu şekilde belirttiğimde bir hata oluşturuyor. Optional olan parametreler başta veya ortada olamıyor. Sonda olmak zorunda. Zaten buradaki parametrelerin diğerleri isteğe bağlı olduğu için onlara da optional ekleyeceğim. Buradan kopya alıyorum. Diğerlerine de ekliyorum. Evet, böylece diğer parametreler isteğe bağlı olmuş oldu. Eğer parametre girilmezse varsayılan değişken değerini belirleyebiliyoruz. Eğer belirtmezsek sayısal değişkenler sıfır değerinde oluyor. Burada döndürme açısı eğer belirtilmezse burada belirtelim, sıfır değerinde olacak. Başka bir değer de girilebilir. Ancak burada sıfır olması gerekli. Aynı şekilde yarıçapta sıfır. Polyline değeri ise boolean olduğu için bunu true yani polyline olmasını istiyorum eğer belirtilmezse. Evet, bu şekilde şurayı da bölüyorum görünmesi için. Şimdi bu prosedürü deneyelim. Şurada deneyebiliriz. Evet, parametreler burada görünüyor. En, genişlik, yükseklik parametreleri zorunlu. Diğerleri ise köşeli parantez içerisinde olduğu için isteğe bağlı. Eğer girilmezse hangi değerler alacağını burada belirtiyor. Evet, burayı silip devam edeceğim. Prosedürde kullanılacak değişkenleri buraya ekliyorum. Köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgen çizmek için grafikte görülen köşe noktalarının koordinatları gerekli olacak. Önce bu köşe noktalarıyla polyline çizip sonra bir fonksiyon ile köşeleri yuvarlatacağım. Yuvarlatma sonucunda bu şekilde köşeleri yuvarlatılmış bir dikdörtgen oluşacak. Buradaki köşe noktalarını yani polyline'ın vertex noktalarını değişkenlere aktaracağım. Önce köşelerin x değerlerini girelim. Önce x bir değerini alacağım. x bir değeri buradaki tıklanılan noktanın N noktasının sıfırıncı boyutundaki değeri olacak. x bir eşittir N sıfır. Sonra x iki. x iki x bir değerinin yarıçap değeri kadar fazlası olacak. x üç eşittir x bir artı genişlik eksi yarıçap. Buradaki nokta olacak. Şimdi x dört x bir artı genişlik kadar olacak.
Buradaki x üçü sadeleştirebiliriz. X üç eşittir x dört eksi yarıçap şeklinde girebiliriz. Şimdi y değerlerini girelim. Y birden Y dörde kadar olan. Bunlar x için girdiğimiz değerlere benzer değerler olacak. Kodlamaya devam edelim. Eğer yarıçap değeri sıfırdan büyük ise, yani yuvarlatma yapılacaksa, burada belirttiğimiz x ve y değerlerini bir dizi değişkene, yani V L dizi değişkenine aktarıyoruz. Bunu daha önce de kullanmıştık. Burada sırasıyla şuradaki değerleri girmemiz gerekiyor. Şuradan böleceğim. Buradaki sıralama şöyle olması gerekiyor. Şuradaki noktadan başlayıp sıralı bir şekilde buraya giriyoruz. İlk noktamız x iki y bir. Burada girdik. Sonra x üç y bir şeklinde tüm vertex noktaları buraya aktarılıyor. Sonra bunlar V L dizi değişkeninde biriktiriliyor. Bir liste oluşturuluyor. Eğer yuvarlatma yapılmayacaksa o zaman sadece dört nokta gerekli olacak. Yani şuradaki noktalar x bir y birden buradaki x bir y dörde kadar olan noktalar dizi değişkenine aktarılıyor. Şimdi buradan devam edeceğim. Sonrasında polyline ile çizilecekse add lightweight polyline fonksiyonu ile V L nesnesindeki noktaları birleştirerek bir polyline oluşturacak. Oluşan şekil kapalı şekil olacak. Yine yuvarlatma yapılacaksa burada set bulge fonksiyonunu kullanacağız. Bu fonksiyon ile birinci, üçüncü, beşinci ve yedinci vertex noktalarında yuvarlatma yapacağız. Yuvarlatma için kullanılacak olan değer bulge değeri. Burada tanjant pi bölü sekiz işleminin sonucunu buraya aktardım. Kullanılması gereken değer buraya aktarılıyor. Bu işlem sonucunda buradaki çapraz olan çizgiler yuvarlatma işlemine tabi tutularak dört köşeden yuvarlatılıyor. Bu hale dönüştürülüyor. Devam edeceğim. Eğer dikdörtgen döndürülecekse, yani döndürme açısı sıfırdan büyükse, burada rotate fonksiyonunu kullanarak belirtilen açı değerinde döndürme işlemine tabi tutuyoruz. Devam ediyorum. Formdaki polyline ile çiz seçili değilse, yani polyline değeri false olarak geliyorsa fonksiyona polyline nesnesini explode ile patlatacağız. Daha sonra da çizim alanında güncelleyeceğiz.
Evet, prosedür kodları bu kadar. Şimdi en üst kısma çıkıyorum. Burada silinecek olan kodlar var. Onları sileceğim. Bunları bu prosedürde kullanmayacağız. O yüzden siliyorum. Buradaki P bir noktası kullanılacak ancak bundan sonrasına gerek yok. Kullanmayacağız. Buradaki satırları da siliyorum. Çünkü dikdörtgen çizme işlemini burada yapmayacağız. Burada width kullanmaya gerek yok. Buradan kopya alıyorum, kesiyorum, buraya yapıştırıyorum. Bunları da siliyorum. Util nesnesini kullanmayacağımız için bunları da siliyorum. Buradan buraya kadar olan kodlara da gerek olmayacak. Bunları da tamamen sileceğim. Evet, buradan devam edeceğim. Burada kullanıcıdan P bir noktasını alıyoruz. Daha sonra dikdörtgeni çizdireceğiz. Dikdörtgen çizmek için prosedürü kullanacağız. Bunu call ile çağırıyorum. Parametrelerini gireceğim. Önce n parametresi bu P bir olacak. Genişlik için G'yi kullanacağım. Buradan almıştık. Yükseklik için Y, döndürme açısı için D, yarıçap için burada R olarak almıştık. R kullanıyorum. Polyline ise burada formdaki checkbox nesnesini kullanacağız. C K P L value yani değeri. Parametreleri girdim. Gördüğünüz gibi buradaki prosedür altta yazdığımız dikdörtgen çiz prosedürü sayesinde sadeleşti. Daha anlaşılır kodlar oluştu. Şimdi çalıştırıp deneyelim. F beşe basıyorum. Önce polyline ile çizdireceğim. Sonra polyline olmadan çizdirmeyi deneyeceğim. Çıkıyorum. Bunları kontrol ediyorum. Bunlar çizgi ve yaylarla çizilmiş. Bu da polyline ile çizilmiş. Yuvarlatma ve döndürme olmadan deneyeceğim. Sağ tıklıyorum. Bu değerler sıfır sıfır olarak kalsın. Dikdörtgen çiz. Evet, yuvarlatma yapılmadı. Döndürme de yapılmadı. Köşe yuvarlatma yarıçapını on beş olarak girip deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi farklı bir şekil çıktı. Evet, bu şekilde bir çizim istemeyiz. Kullanıcı kendi girdiği ebat hatasının farkına varmaz ve programda hata olduğunu düşünür. O yüzden bir ebat kontrolü daha yaptıracağım. Eğer yarıçapın iki katı en küçük ebattan büyükse dikdörtgen çiz butonu kullanılmasın. Böyle bir mantıksal sınama ile bu işi yaptıracağım. Buradan çıkıyorum. Bunun için buradaki yarıçap metin kutusunu çift tıklıyorum. Buradan olay listesinden Change'i seçiyorum. Burada kodlar oluştu. Buradaki change kodunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Aynı prosedüre gitsin diye. Şimdi boyut kontrol parametresini düzenleyeceğim. İmleç buradayken Shift F ikiye basıyorum. Böylece boyut kontrol prosedürünün olduğu kısma geçiyorum. Geçersiz ölçü adında bir değişken oluşturuyorum. Bu durum kontrolü için gerekli olacak. True ya da false değeri alacak.
Pencereyi şuradan bölüyorum. İki bölme oluştu. Çünkü yukarıdan kodlar aktaracağım buraya. Buradan en üste gidiyorum. Şuradaki kodları kopyalıyorum. Buraya yapıştıracağım. Şuradaki kodlar da gerekli olacak. Kopyalayıp buraya aktarıyorum. Buradaki kodları siliyorum. Çünkü yeniden oluşturacağım. Önce kodları yazıp daha sonra açıklayacağım. Burada en küçük adlı bir fonksiyon kullandık. O fonksiyonu buraya ekleyeceğim. Bu fonksiyonun görevi parametrelerde verilen sayı bir ve sayı ikiden en küçük olanını geri döndürüyor. Burada gerekli olacaktı bu. Onun için bu fonksiyonu burada yazdım. Yarıçap değerinin iki katı eğer en küçük boyuttan büyük olacak olursa burada yarıçap değeri iki ile çarpılıyor. Daha sonra genişlik ve yüksekliğin en küçük olanının değeri alınıyor. Bundan büyük olursa verilen ölçü geçersiz ölçü. Burada bir mantıksal sınama var. İkinci bir mantıksal sınama daha burada yapılıyor. Bunu daha önce de kullanmıştık zaten. Eğer yükseklik veya genişlik değeri sıfır ise olacak burası. Bu durumda geçersiz ölçü true. Eğer yukarıdaki sınamalardan geçersiz ölçü değeri dönecek olursa bu durumda dikdörtgen çiz butonu kullanılamaz durumda olacak. Diğer durumda ise kullanılabilir olacak. Bu şekilde kodları girdikten sonra denemesini yapalım. AutoCAD'e geçiyorum. Buradaki çizimleri siliyorum. Sağ tıklıyorum. Burada bir hata oluştu. Çünkü end function kısmını iki defa girmişiz. Onu düzeltiyorum. F beş ile devam ediyorum. Döndürme açısı on beş. Köşe yuvarlatma yarıçapı. Burada örneğin on beş değerini girdiğimde dikdörtgen çiz aktif değil, pasif oluyor. Bu butonu kullanamıyoruz. Ancak buradaki en küçük değer olan yirminin yarısı kadar bir değer girecek olursak bunu kabul ediyor. Yarısından daha büyük bir değer girdiğimizde kabul etmiyor. Hatta şöyle küsuratlı bir değer de kabul edilmez. Ancak on ve daha aşağısı kabul edilebiliyor. Böylece hatalı bir çizim yapmayı baştan önlemiş oluyoruz. Bu şekilde deneyelim. Polyline olmadan, yani patlatılmış olarak çizdirelim. Bunları sıfır olarak girip öyle deneyeceğim. Yuvarlatma yapılmayacak, döndürme yapılmayacak.
Evet, buradaki bölmeyi, fareyi bölme üzerine getirip buradaki simgeyi gördükten sonra çift tıklayarak kapatabiliriz. Ya da bölme oluştuktan sonra bölmeyi yukarı sürükleyebiliriz. Bu proje için yapılacaklar bu kadar. O yüzden projeyi burada sonlandırıyorum. Belki ileriki zamanlarda biraz daha geliştirebilirim. Bu projeyi geliştirmek istersek ne yapılabilir? Örneğin rectangle komutundaki gibi köşelerde pah kırma yapılabilir. Bunu size ödev olarak veriyorum. Bu videoda bunu yapmayacağım. Eğer ödevi tam ve doğru olarak yaparsanız ve paylaşmak isterseniz proje dosyanızın linkini yorum olarak video altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.